Günahına girmişsin lan alçak herif. Hala konuşmaya yüz tutuyorsun ya. Ne beyin yıkaması?
Hayret. E ama o, o.
Yok ki yıkansın beyin. Beyin olsa onda bunları kabul eder mi? Adnan Oktar'ı seksenli yıllardan tanıdığım için, nasıl bir boş kaval olduğunu bildiğim için birilerinin piyonu.
Şimdi Ali abi, Adnan Oktar'la ilgili e, senin ayrıntılı bildiğin, çok da araştırdığın bir konu var. Önce e, Aydın V T R'miz var. Çünkü İngiliz basınında yer aldı bu konu. E, ve e, kedicikler, aslanlar dediğimiz e, tabirler var bu örgütün içinde. Onların konuşmaları var. Ama İngiliz Time gazetesinde yer aldı. E, önce bir V T R'mizi izleyelim. Sonrasında üzerinde Ali Bey'in yorumunu bekliyorum. Evet, hazırsa Adnan Oktar.
Adnan Oktar'ın kedicikleri ve aslanı İngiliz basınına konuştu. Suç amacı örgütü kurmak ve yönetmek, cinsel saldırı gibi suçlardan yetmiş beş bin üç ay hapis cezasına çarptırılan Adnan Oktar'ı İngiliz basını ele aldı. Adnan Oktar'ın acımasız seks tarikatı başlığıyla yayınlanan haberde, kedicikler ve aslanlar olarak tanımlanan kişiler başlarından geçen olayları tek tek anlattı. Oktar'ın yanında yıllardır bulunduğunu kaydeden ve şu an Kanada'ya kaçtığını söyleyen Seda Işıldar anlattıklarıyla büyük ses getirdi. Işıldar, örgüte on altı yaşındayken katıldım. Sen bundan sonra o grubun bir parçasısın. Bizi izole ettiler, zehirli bir ilişki gibi. yirmi yaşındayken hiçbir müdahale ve anestezi olmaksızın burun ameliyatı olmaya zorlandım. Burnuma vurulan çekici hala hatırlıyorum. Çekiç ve keskiyi burnuma kaç kez vurduklarını sayıyordum. Korkunçtu. Oktar'ın kontrolü altında sekiz yıl geçirdim ifadelerini kullandı. Bu ifadeleri örgüt içindeki işkence anı da gözler önüne serdi. Gazete, Oktar'ın bir diğer kölesi de tarikat liderinin halka kapalı kapılar ardındaki gerçeklikten çok farklı bir imaj yarattığını söyleyen Ceylan Özgül'dü ifadelerini kullanarak Özgül'le bir röportaj gerçekleştirdi. Özgül, Adnan Oktar'la ilgili insanların kafasındaki tek görüntü bikinili ya da açık giyinen ve dans eden kızlar oldu. Maalesef bu konuyu çok hafife alıyor. Hafife alınacak bir konu değildi. Tarih, fizik, tıp hakkında konuşacak yaşlı bir adam gibiydi. İçinde bulunduğum süreç içinde bir anda anlattığı aptalca şeyler bile mantıklı gelmeye başladı. Çünkü bunun bir süre sonra normal olduğunu düşünüyorsunuz. Buraya katıldığımda çok küçüktüm. Yaşadığımız yer devasa bir hapishane gibiydi sözlerini kullandı. Suç örgütünün aslanlar olarak bilinen erkek üyeleri de örgüt içindeki görevlerinden bahsetti. Uğur Şahin, Adnan Oktar'ı ilk duyduğunda genç olduğunu ve kısa sürede kendisini tarikata kadın toplayan aslanlardan biri olarak bulduğunu söyledi. Şahin, güzel olduğunu düşündüğüm kızlarla diyalog kurmak görevimdi. Onlara bir mankenlik ajansı için çalıştığını söylüyor ve süslü cümleler kuruyor. Oktar için seks köleleri haline getirilinceye kadar yavaş yavaş bağımsızlıklarını elinden alıyordum. Bize kendimize düzgün, zengin bir insan olarak göstermemizi tavsiye ettiler. Herkesin hayalini kurduğu bir prens gibi, yarış gibi bir şey. Sanki hep yeni bir hedef belirliyorsun ve o hedefleri yakalamaya çalışıyor.
Ve yarışın sonunda onu Adnan Oktar'la tanıştırıyorsun. O noktada Oktar ne yapacağını biliyor. O zaman bunu dini bir uygulama olarak gördüm. Onun için iki yüz kadın getirdim dedi.
Korkunç şeyler ki Ali abi. Önce şunu düzelteyim. Suç amacıyla örgüt kurmak ve yönetmek, cinsel saldırı gibi suçlardan bin yetmiş beş yıl üç ay hapis cezasına çarptırılan Adnan Oktar İngiliz basını The Times'da yer aldı ama bu e, bayıltmadan burun ameliyatı yapılması, tilkilerin avını yakalayıp
Bizim alt,
Adnan Oktar'ın
aslanın ağzına atılması.
altyazı üç ay hapis cezası alan Seda Işıldar mı almış? üç ay hapis cezası veya Uğur Şahin. Yoksa o yazıda
Yok, suç amacıyla örgüt kurmak ve yönetmek, cinsel saldırı gibi suçlardan bin yetmiş beş yıl.
o Adnan Oktar bin yetmiş beş yıl aldı da e, altyazıda üç ay diyor da onun yazan bir bildiği var bizim bilmediğimiz.
Evet.
Kız, kızlar almış olabilir o kızla e, çocuk ama sonuç itibariyle şöyle söyleyeyim.
Belki ben yanlış. Olabilir.
E, bu haber e, The Times magazinde çıktı.
Evet.
E, bunun bu röportajı yapan kişi e, bu gazetenin ve derginin e, ödüllü Orta Doğu muhabiri, e, İstanbul'da yaşıyormuş.
Atmıştın sen, evet. Ekranda gördüm.
Türkiye, Suriye, Irak, Suudi Arabistan ve bazen memleketi e, İsveç'ten haberler yapıyor. Şimdi burada önce şöyle başlayayım. E, normal şartlarda bu Adnan Oktar ve e, çete üyeleri gözaltına alındığında e, gerek Adnan Oktar gerek çevresindekiler e, bunun e, bu operasyonun İngiliz derin devletinin, İngiliz istihbaratının e, işi olduğunu ısrarla vurguluyorlar. Sonra bu söylemi unuttular. Şimdi bu röportaj İngiliz basınında çıktı. E, hiçbir tanesi de şöyle bir tweet atıp sosyal medyada paylaşmadı. Biz demiştik bunun arkasında İngiliz e, derin devleti var. Bak harekete geçti, algı operasyonu yapıyorlar. Tam tersine e, sosyal medyada e, bu haberin gerek bu muhabir gerekse e, gazete anonsunu yaptığında Twitter'da altına yazılan yorumlara baktım. E, İngilizce bütün e, dışarıdaki Adnan Oktarcılar e, işte e, Adnan Oktar'a karşı Türkiye'de e, hukuksuz bir yargılanma yapıldığını, ortada hiçbir somut delil olmadığını, e, buna karşılık e, bir algı operasyonuyla e, içeride e, rehin tutulduğunu söylüyorlar. E, buna ilişkin e, bunların deli saçması videoları var. O videoları da paylaşmışlar. Ama ona karşılık birileri de e, Adnan Oktar'ın hala dışarıda olan e, çete üyelerinin resimlerini basıp işte bu Kanada'da yaşıyor, şöyle vurgun yaptı, bu burada yaşıyor, şöyle yaptı diye. E, dün de e, Dünyada bugün e, evet Barış Terkoğlu e, bir yazı kaleme aldı.
Barış Terkoğlu mu? Onu okuyayım. Evet.
E, ne diyor o yazıda özetle?
E, Cumhuriyet yazarı Barış Terkoğlu, Adnan Oktarcılar tarafından kendisinin de arasında olduğu gazetecilerin sosyal medya gündemine sokulduğunu, talimatın bizzat Oktar'dan geldiğini yazmış. Barış Terkoğlu yazısında e, birer gün arayla kendisinin gazeteci Barış Pehlivan ve Ayşenur Aslan'ın Oktarcılar tarafından Twitter'da Türkiye gündeme sokulduğunu söylüyor. Nasıl oluyor da üyeleri çeşitli cezalar almış, kimi firar etmiş örgüt Edirne cezaevinden verilen bir talimatla bu işi yapabiliyordu diye soruyor Terkoğlu. Konuştuğum güvenlik yetkilileri Oktarcıların bu yolla hem biz gazetecilere hem de iktidara mesaj verdiğini söyledi. Bize Oktar e, yapılanmasını konuşmayın, yazmayın diyorlardı. İktidara ise bakın biz de sizdeniz, E, sev, e, sevmediğiniz gazetecilerle uğraşıyoruz diyerek selam çakıyorlardı dedi. E, ve devam ediyor. Oktarcıların sosyal medya hesapları üzerine yapılmış incelemede kullandıkları sahte hesapların listesi çıkarılmış. Bu şekilde en az iki yüz elli ayrı hesabın tek merkezden kontrol edildiği görülüyor diyor. Kim bu hesaplar derseniz aslında dava dosyasından sahte hesapları kimlerin yönettiği de görülebiliyor. Sanıklardan Raif Ergin'in bilgisayarından çıkan belgede isim isim yazıyor. Her bir gerçek kişi üzerine bir sahte hesabın yaratıldığı okunuyor. Yani özetle diyor, yapılan çalışmalara göre bu eylemin talimatı bize bizzat Oktar'dan geliyor. Ardından hedef alınan kişi hakkında içerik oluşturulması ve sosyal medyada Türkiye gündemi yapma gerçekleşiyor. Bu sırada bu işleri yapan bazı aracılar da para ödenerek e, birkaç saat gündemde kalınması sağlanıyor diyor. Öyle bir şey ki yedi sekiz milyon olduğu düşünülüyor operasyondan bu yana. Yani dört yıl sürecinde bu iş için aracılara ödenen para Ali abi yedi sekiz milyon lira. Yani öyle bir örgüt ki.
Şimdi evet, bu programda ben defalarca açıkladım.
Evet.
Ben Adnan Oktar aleyhine yazı yazdıkça sosyal medyada, Twitter'da nasıl
Adnan Oktar'ın kedi
Taşlandı.
bana yüklendiklerini, nasıl iftira attıklarını ve bunu yaparken de şöyle bir uyanıklık yapıyorlar. Bugün Twitter'da gündemde ne var mesela? T T bakalım.
Ne var diye bakıyor.
Eda Nur Candan ya da e, şu anda Eda Nur Candan var. İşte isimler Ahmet Hakan var, Aziz Sancar var. E, zincirleme soygun. Bunlar, bunları da etiketliyorlar. E, dolayısıyla seni e, e, seni otomatikmen Türkiye gündeminin bir parçası halinde e, evet sokuyorlar, böyle bir uyanıklık yapıyorlar, altta videolarını e, dayıyorlar.
En az iki yüz elli ayrı hesap. Öyle bir sistem ki. Tabii.
E, sonuç itibariyle e, bir ülkede hukuk ne kadar e, güçlüyse demokrasi, adalet, e, insan hakları orada o kadar e, güçlü olur. E, söylüyoruz, suçu ve suçluyu övmek suçsa bu insanların yaptığı suç, e, artık Twitter'ın Türkiye temsilcisi var. Çağıracaklar temsilci, diyecekler ki bu kişi bu kadar ceza almış bir suçlu. Bunu e, Adnan Oktar yazdığında sizi bloke etmeniz lazım.
Bir de her şeyin satın alınması da ayrı bir e, soruşturma Ali abi.
Hayır, o, o satın almayı önleyemezsin. O başka bir şey.
Önlenmiyor. Evet.
Ya şöyle, e, Allah rahmet eylesin, e, Adnan Kahveci vardı, yazar kasa ve K D V'nin mucidi. E, iyi bir görüştüğüm hemşerim, ahbabımdı. E, şey demişti, yani biz bu yazar kasayı üç ayda bulduk. E, bu yazar kasa ve K D V fişinin suistimalini önlemek için bir senedir çalışıyoruz. Yani evet, Türk, Türk, Türk milletinin böyle bir e, arkadan dolanma huyu var.
Sahtekarlık diz boyu. Evet.
Onu çok iyi beceriyorlar. E, şimdi e, Adnan Oktar'ın biliyoruz ki Romanya'da, Polonya'da, e, Azerbaycan'da e, fanatikleri, yani onun e, paralı elemanları var. E, ama sonuç itibariyle e, e,
Yalnız bitmeyen de bir para Ali abi baktığın zaman ya. Nasıl bitmeyen bir para ya?
öyle tokatladılar, öyle vurgun yaptılar ki, evet, MASAK bu yüzden devreye girdi.
Vallahi ya. Kaç yıl değil mi? kırk, kırk yılın üzeri. Değil mi?
MASAK onun için e, operasyonu başarıyla bitirdi.
Tabii.
Ve e, sonuç itibariyle o vitrindeki e, seksi kızlar, işte kedicikler, köpekler, aslanlar, her neyse. E, yani şimdi adam konuşuyor. Uğur Şahin diye biri iki yüz tane e, kadın getirdim diyor.
iki yüz tane kadın.
Yani pezevenklik yaptım diyor.
Yani önce avlıyor, şey gibi bu.
Adnan Hoca'nın Adnan Hoca'nın pezevenkliğini yaptım diyor. iki yüz kadının e, evet günahına girmişsin lan.
Getiriyor Adnan Hoca'ya sunuyor.
Alçak herif. Hala konuşmaya yüz tutuyorsun yani. Ne bileyim öteki e, Seda Işıldar canlı canlı burun ameliyatı oldu.
Ya burun, burun ameliyatı oluyor. Evet.
Lan beynin yok işte senin. Ya nasıl canlı canlı burun ameliyatına girersin ya?
Bir de o kadar saçma şeylere zamanla diyor öyle bir alışıyoruz ki e, ve onlara inanıyoruz diyor. Beyin yıkama da operasyonu ayrı bir.
Ne beyin yıkaması?
E ama oldu bu.
Yok ki yıkansın beyin.
<laughs> Ya öyle. Yani nasıl bir sistemle çalışıyorlar Ali abi içeride yani.
Boş baklava çıktı ya, boş beyin diye bir şey de var yani.
Evet.
Yok, beyin olsa onda bunları kabul eder mi?
Şimdi e, aklı başında bir insan canlı canlı e, bayılmadan burun ameliyatı yapılması, e, nasıl tehdit mi ediyorlar, ne yapıyorlar, nasıl korkutuyorlar?
Ya toplu fotoğrafa baksana, toplu fotoğraftaki kızların hepsi aynı fabrikadan, aynı tornadan çıkmış gibi.
Evet, evet. Hepsinin e, dudaklar, burun, kaş.
Saç, her taraf aynı.
Yıllarca biz bunları televizyonda da seyrettik Ali abi ya.
Ve beceriyorlar.
Kanal dokuz neydi o?
Ee, A dokuz mu K dokuz mu neydi?
Kanal dokuz muydu? A dokuz muydu?
Ee, ben baştan beri yani Adnan Oktar'ı seksenli yıllardan e, tanıdığım için, nasıl bir boş bir kaval olduğunu bildiğim için birilerinin piyonu, e, yani sonuç itibariyle e, yani bu derin operasyoncular böyle tipleri buluyorlar. Bir tane de Amerika'da var. E, yani cümleye bir başlıyor. Diyor ki e, Seher şöyle bir radyocudur, böyle bir radyocudur. Cümlenin sonu gelmiyor. E, Kaftağında geyikler gitti.
Ağlıyor.
Ulan cümlenin başı başkaydı, sonu niye başka? Ağlamayla bağlıyor. Milleti. Ya adam pırını temizliyor, atıyor, mendil, o mendili alıp saklıyorlar ya.
Öyle bir dönemler yaşadık.
Bunlar da profesör de olsa beyin yok ya.
El öpmeye gidiliyordu Amerika'ya.
Hayır, el öpmek bir saygının işaretidir. O başka, yani el e, bizim geleneğimizde var olan bir şey. Yani büyüğün eli öpülür. Ama büyüğün sümkürdüğü mendili alıp da saklamasın ya.
Bu kadar yıllar, yani iki örgüte de baktığın zaman kırk yılı aşkın bir süre temizlenmesi de yıllar sürecek Ali abi.
Benzer, benzer, benzer. E, işte kırk yılı aşkın süredir e, bunlar aynı şekilde örgütleniyor. kırk yılı aşkın süredir de yüce devletimiz üç maymunu oynuyor. Ya ben anlattım işte. Yani kendileriyle savaşanları nasıl susturduklarını
Adnan Oktarcılar yine uğraşıyor mu seninle? Sosyal medyada devam ediyor mu?
uğraşıyor, uğraşıyor. Hiç umurum, hiç umurumda değil, artık beni saldılar. Evet, bu adamı evet.
Saldılar mı? Bir ara bayağı bir şey...
Gene bugün başlarlar da hiç umurumda değil.
Evet, daha çok herhalde okuyacağız bu tür haberler. Devam edecek gibi görünüyor.
on biri pazartesi dedin de on biri pazartesi Türkiye'de önemli bir gün.
Evet.
Çünkü Silivri'de görülen Adnan Oktar suç örgütü davasının karar günü. Ben de kendimi hazırlıyorum. Şu anda gördüğünüz omuzumu alayım.
Tüm deliller.
Nasıl tüm deliller, böyle biraz da yaklaştırayım.
Evet.
E, Kaydır böyle.
Ters.
Evet.
Evet.
Yani böyle e, nasıl anlatayım? Sayfalar dolusu deliller okuyorum.
Ansiklopedi gibi.
Evet, okuyorum. E, kaç sayfa?
beş yüz vardır.
beş yüz otuz altı sayfa. E, ayrıca suç örgütünün başka bir faaliyet alanı, e, cinsel nasıl yapıldığı, nasıl işlediğine ilişkin e, anlatımlarla e, çizimler yapmışlar.
Cinsel istismar sistemi.
E, işte var ya maşallah inşallahçı kızlar.
Ya.
Şöyle göstereyim. Final böyle oluyor.
Ya.
E, bunları e, önümüzdeki pazartesi günü e, bir dosya hazırlayacağım. Sonuç itibariyle karar e, duruşması. E, o gün herhalde yani şuradaki delillere bakıyorum. Yani tartışmasız bir örgüt lideri Adnan Oktar. Bütün deliller e, onu işaret ediyor. on birinde dananın kuyruğu kopacak.
Bakacağım.
Evet.
Doğru. Sen orada olmayacaksın değil mi?
Yok.
Yani senin herhangi bir müşteki olarak o, evet.
Hayır. Yok yok. E, yok ben sonucu e, takip edeceğim.
Peki.
Karardan kime ne kadar ceza çıkmış ya da e, beraat mi etmişler hep birlikte göreceğiz.
Geleceksin.
Yani ben bu dosyalara bakarak e, ciddi ceza alacakları kanaatindeyim.
Sen program... Evet.
E, Avukat Eser Çömlekçioğlu'nun bana gönderdiği e, sadece ondaki e, bir takım benim gibi e, müştekilerin avukatı, mağdurların avukatı.
Evet.
E, ki orada e, bayağı mağdur var. Burada da nasıl insanları mahvettiklerini e, <laughs> yani annesi babası ölen örgüt üyelerinden e, onlara kalan mirası niye bir, bir an önce getirip e, hesaba kasaya yatırmadıklarını, nasıl hesap sorduklarını e, belgeleri var burada.
Yıllarca neler yaşanmış o ansiklopedilere belgeseller yani seri, seri halde yapılacak bu ihanetler, yaşananlar, rezillikler hakim olaya e, <laughs> sensin.
Evet.
Bak yine sosyal medyada sana biliyorsun neler yapıyorlar.
Hiç umurum, hiç umurumda değil artık.
Senin umurunda bile değil.
Ya, hiç değil.
Son, sonrasında
Yani Adnan Oktar dışarıdayken e, karşısında kedicikleri, pisi pisileri, aslancıkları e, gümbür gümbür millete saldırırken korkmadım ondan da.
evet. Ya,
E, şimdi korkacağım.
biliyorum biliyorum takılıyorum sana, haklısın.
E, ya da onun e, sosyal medyadaki itlerinden korkacağım. Hiç umurumda değil. Her türlü karalama kampanyasını, psikolojik baskıyı uygulamalarına rağmen e, yani ben bu konuda e, bir gazeteci olarak, bir insan olarak e, üstüme düşeni, bir yurttaş olarak üstüme düşeni yaptım.
Haklısın.
E, yani e, birileri gibi e, attığında mangalda kül bırakmıyor ama e, söz konusu Adnan Oktar ve e, evanesi olunca suspus olan e, gazetecilerden, televizyonculardan, e, magazin masası biberonlarından olmadı.
Evet. Evet.
Çok doğru.
Delikanlıca, yani e, iftira atmadan gerçek neyse onu anlattım. E, ben ısrarla e, beni fişlettiler, benim hakkımda iğrenç yayınlar yaptılar. Davacı oldum ve Adnan Oktar'ın <coughs> aldığı üç yüz küsür yıl aldığı cezalardan biri de benim de müşteki olduğum e, kişilere ait özel bilgileri e, elde edip fişlemek suçu, benim de müşteki olduğum e, konulardan biri buydu.
Doğru. Evet.
E, yani e, Allah değil Türk adaleti e, cezasını verdi. Ama ilahi adaletin de e, ileride e, o dünyada tecelli edeceğini beni e, yani bu dünyada olmasa bile o dünyada hesabını soracağını düşündüm. Yani şurada ayağa kaldırırken bile zorlanıyorum.
O kadar.
Yani şurada e, tüm delilleriyle e, Adnan Oktar davasının e, şunları okudukça, yani şu bilgileri, e, delilleri, insanın tüyleri diken diken oluyor.
Evet. Oh. Tüm deliller.
Yani nasıl buna yıllarca göz yumuldu, yıllarca bu faaliyetini e, sürdürmesine e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, adli makamları ve kolluk kuvvetleri ya da siyasetçileri izin verdiler.
Evet.
E, aklım almıyordu. O gün de almıyordu, bugün de almıyor. Ama ileride tarihi yazacaktır. Bu e, güçlerin arkasında, bu odakların arkasında kim var diye.
Evet.
Bunlar başına gelmeyecekti. Şu anda ne güzel e, şeyde Silivri'de paşa paşa yatacaktı.
O vallahi o şimdi rahat rahat pijamalarını giyiyor.
Bu kızlar
Sen dün geceden beri inanıyorum ki iki gecedir rahat rahat o pijamalarla uyuyordur.
<laughs> tabii ironi, ironi yapıyorum burada.
Hazırsa <laughs> biliyorum, biliyorum, biliyorum.
E, insanlar yanlış anlamaya müsait.
Sen de e,
Onun ne çektiğini o dönemin e, e, de magazin muhabirliği yapan biri olarak biliyorum.
zannetmiyorum. <coughs> Doğru.
Nasıl süründüğünü. E, yani anlatıyordu.
Avukat ordusuyla mücadele ettim diyor.
Bugün de, bugün e, Ertuğrul Özkök de e, köşesinin büyük bir bölümünü e, bu söyleşiye ayırdı. E, orada da e, vurguluyor. E, yani Ebru Şimşek'in e, o dönemde kendisine kimlerin sahip çıktığını e, vurguluyor. E, yani bugün ayaktaysam diyor bu iki insan sayesinde.
Bu iki insan sayesinde.
E, o insanlardan e, biri e, Kemal Sunal, birlikte dizi çekmişlerdi.
Allah rahmet eylesin.
O dizide oynuyordu. E, diğeri de e, o dönemde gazeteci olan e, Allah rahmet eylesin, e, Yavuz Gökmen bir yazı yazmış hakkında.
Helal olsun.